Selamünaleyküm arkadaşlar. Efsane bir seriyle karşınızdayım. ÖSYM'nin çok sorduğu konulardan birer soru şeklinde yeni bir seri başlatıyoruz. Bu seride konu, soru, konunun sorusunu çözerken biraz da konu anlatımı yapacağım. Çok olmayacak bu konu anlatımı. Yani bu şu an ilk konumuz mesela canlıların temel bileşenleri. Ben ekrana ÖSYM'nin ne kadar önemli bir konu olduğunu ve ne kadar çok sorduğunu koyacağım zaten şu an ekrana. ÖSYM iki bin on sekizden beri, yani sistem T Y T'ye ait olduğundan beri her yıl sormuş. Ondan önce de sormuş ama bu ondan önce sorması değil, bizim T Y T'den sormasına bakıyoruz. Yani T Y T'de her yıl sorduysa bu yıl yüksek ihtimal gelebilir. Çok uzatmadan bu serinin devamı için kanala abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Diğer sorulara da arkadaşlar böyle yapabilirim destekleriniz olursa. Şimdi başlayalım soruya. Aşağıdaki şemada canlılarda gerçekleşen çeşitli metabolik olaylar gösterilmiştir. Numaralarla belirtilen reaksiyonların hangileri bitki ve mantar hücrelerinde ortak olarak gerçekleşebilir demiş. Şimdi tek tek bu reaksiyonların adlarını bilmemiz lazım. Mesela dört ne almış? Glikozdan nişasta. Bu glikozdan nişasta kim yapabiliyordu? Bitkiler yap- yapabiliyor değil mi? Hatta nişasta bitkilerde depo polisakkaritiydi. beşe gelelim kitin. Kitini arkadaşlar mantarlar ve eklem bacaklarda görünüyordu. Yapı polisakkaritiydi kitin. üç numaralıya bakacak olursak glikozdan glikojen sentezlemiş. Bu glikojen hayvanlarda neydi arkadaşlar? Depo polisakkaritiydi değil mi? Hayvanlarda, bakterilerde, bitkilerde daha devam da edebiliriz. Ama bir hayvanlarda, bakteri ve mantarlarda, bitkilerde değil. Daha devam edebiliriz ama bitkilerde depo polisakkariti değil. Şimdi bir, birinci olaya bakalım. Birinci olayda ne olmuş? Glikozdan birinci olay şu. Daha doğrusu oku takip edelim. Karbondioksit ve su birleşip glikoz olmuş. Fotosentez reaksiyonudur. Bitkiler yapabilir sadece. İkinci olaya bakacak olursak glikoz karbondioksit ve suya parçalanmış. Bu da nedir arkadaşlar? Solunum reaksiyonudur. Birinde fotosentezde besin üretilirken solunumda besin kullanılıyor. Bize bitki ve mantar üzerinde ortak olan sormuştu. Yani sadece iki numaralı olan solunum hem bitki hem hayvanlarda gerçekleşir. Bu soru böyleydi. Detaylı bir soru çözmeye çalıştım. Serinin devamı için kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.